Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün yumurta kabuğunun ne kadar sağlam olduğunu test edeceğiz arkadaşlar.
Çok sağlammış diyorlar.
Evet, çok sağlam olduğu iddia ediliyor. Bakalım gerçekten o kadar sağlam mı? Nasıl yapacağız? Öncelikle önümüzde yumurtalar var. Bu yumurtaların içini boşaltmakla başlayacağız. Ama boşaltmadan önce hemen anlatayım.
Evet.
Arkadaşlar yumurtalar biliyorsunuz şöyle elips şekline sahipler. Biz bu elipsin üst bölümünden, sivri olan bölümünden 3'te 2'sini alacağız. Şu kadar bölümünü, alt tarafını atacağız arkadaşlar.
İç tarafını, hayır, içini yiyeceğiz.
İç tarafını, yani üst tarafını kullanacağız. İçini tabii ki pişireceğiz. Daha sonra omlet falan yapıp yiyeceğiz. Üst tarafının ise ne kadar sağlam olduğunu test edeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle biz bu yumurtaların kesme işlemini halledelim. Yumurtaları bantladık arkadaşlar. İçini boşaltmadan önce şimdi bu yumurtaların 3'te 2, 3'te 1 ayrımını yapalım.
Evet, burası 3'te 2 kısmı zaten değil mi?
Evet.
Tamam.
Bu bant bunun içindi zaten. Şöyle, şöyle, evet. Şu 3'te 2'lik bir kısım.
Hepsi aynı yere gelsin diye 3'te 2'sini bunu çizeceğiz hepsinde.
Yumurtaların 3'te 1, 3'te 2 ayrımını yaptım. Şimdi öncelikle bu yumurtaları şöyle boşaltıyorum arkadaşlar.
Ben de burada yapayım mı? Bir tane. Gerçi ben yaparsam ne olur bilmiyorum ama. Evet, yumurtaları çıkartalım.
Yumurtaları boşalttık. Şimdi kabukları elimizde arkadaşlar. Dikkatlice bu işaretlediğimiz yerlerden bunları kesiyoruz. Yumurtaları kestik arkadaşlar. Şimdi bu bantı neden yapıştırdığımızı hemen söyleyelim. Keserken yumurta çatırdayıp tamamı kesilmesin, kırılmasın diye.
Evet, kesilmesin diye.
Arkadaşlar görüyorsunuz şimdi böyle 4 tane yumurtamız var.
Olabildiğince hepsini aynı ölçüde kesmeye çalıştık.
Evet.
Biraz fark olmuştur ama artık o kadar olacak.
Şimdi bir tane ıslak mendille ben hemen şu yumurtaların içini temizleyeyim arkadaşlar müsaadenizle.
Buyurun efendim.
Yumurtaların içinde temizledik. Şimdi bu yumurtaları test etme, dayanıklılığını test etme vakti.
Test zamanı.
Bizim şurada bir kağıt topumuz var.
Kağıt topu değil, içinde işte printer kağıtları, yazıcı kağıtları var.
Yani evet.
Gayet de ağır aslında.
Evet, gayet ağır yani. Şöyle bakalım, bayağı ağır arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani 1 kiloya yakın.
Evet.
Şöyle şimdi şunu bir yerleştirelim.
Burası okey.
Tamam, şuraya da bir bakalım. Şunu sen bir tut, ben çekeyim bu tarafında.
Evet, bir bırakalım bakalım. Dur bir dakika şöyle ya. Evet. Şimdi şöyle yavaşça bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu yumurtalar bu kağıt topunu taşıdı.
Taşıyor.
Ama tabii ki biz bu burada bırakmayacağız.
Bırakmıyoruz. Devam ediyoruz.
Elimizde daha neler var neler.
Evet. Buyurun efendim bir kiremit.
Evet, biliyorsunuz bu kiremitin ağırlığı bu yaklaşık olarak bu top kadar. Kağıt topu kadar. Evet, şimdi birinci kiremiti koyduk.
Kiremiti.
Bakalım daha taşıyacak mı? İkinci bir kiremit gelsin. Bir çıtırdadı. Şimdi bir tane daha yavaşça koyuyorum üstüne. Evet, ikinci kiremit de gitti. Yaklaşık 2 kiloluk ağırlığa dayandı.
Yalnız hala burada bir tane
Evet, burada inatla direnen arkada. Şöyle göstereyim hemen.
cengaver var.
Şöyle gördüğünüz gibi bu arkadaş hala tek başına direniyor.
Bayağı ağırlığı taşıyor. Koy abi onu.
Vallahi taşıyor.
Hala taşıyor. Bakalım daha ne kadar taşıyacak.
Evet, ver bakalım bir tane daha, bir üçüncüyü daha koyalım.
Son yumurta.
Bakalım onu da taşıyacak mı bu cesur çocuk?
Cengaver.
Bakalım yavaşça şöyle. Hala taşıyor. Şurada arkada.
Evet.
En son göstereceğim. Aa, gitti.
Aa,
3 tane de evet. 3 tane kiremit de bu arkadaş da son nefesini verdi.
patates <laughs> oldu.
Evet, hemen şöyle yumurtaları son hallerini bir gösterelim arkadaşlara. <laughs> Şöyle alıver onları da.
Abi pestil olmuş zaten.
Evet, yumurtalar gördüğünüz gibi 3 kiremit bir kağıt topuyla bu hale geliyor.
Ama bence yine de iyi dayandılar diyebilir miyiz ya?
Ya tahminimden tabii ki daha dayanıklı.
Tahminden daha iyi.
Yani yumurtanın kiremit taşıması, hatta şu kağıt topunu bile taşıması bence oldukça iyi bir dayanıklılık seviyesi demek.
Evet. Peki ne veriyorsun oha metreden?
Ben orta oha veriyorum.
Orta oha. Ben az oha verdim ama sen orta veriyorsan orta vereyim.
Orta olsun. Bu cengaverin hatırına da.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak hangisini tercih ederdin? Başkasının donunu giymeyi mi yoksa diş fırçasını fırçalamayı mı tercih ederdin videomuzu burada izleyebilirsiniz. Bravo Cesur Civciv. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs>